Yerinde say. Selam. Dur. Yere bak. Yerlerinize marş.
İzmir ilinde doğmuştur. 14 Temmuz 2000 tarihinde Düzce ilinde göreve başlayan müdürümüz, Bitlis Emniyet Müdürlüğü'nde şart görevini tamamladıktan sonra 10 Ekim 2012 tarihinden itibaren Emniyet Müdürlüğümüz kadrosunda görev yapmıştır. Merhum Emniyet Müdürümüz iki çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun.
Haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Ben de manen hem kendisi adına hem de ailesi adına hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı ve memnun olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Yavaş ol. Yavaş. Omza. Yerinde say. Kıt adur. Naaş bırak.